Leyla, seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Anneni görmek ister misin?
Nerede?
Hadi bakalım bisiklete bineceksin. Tamam mı? Hadi. Hadi bakalım.
Dikkat. Hadi babacığım. Çevir bakalım pedalı. Çevir, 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 çevir.
Hadi gel.
Aferin benim kızıma be.
Aferin sana.
Aferin.
Aferin Leyla.
Şu aradan geçebilir misin acaba? Allah kahretsin.
Ne oldu? Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı bebeğim. Acıdı mı? Acıdı mı? Oh, öptüm geçti. Gel bakalım. Gel.
Hadi gel. Öyle pes etmek yok.
Aferin benim kızıma. Aferin. Nasıl güzel sürüyorsun.
Aferin be.
Leyla yavaş, biraz korkuyorum.
Aferin be kızıma. Hadi bakalım kendim bıraktım, bıraktım.
Yavaş.
Bıraktım, aferin sana.
Aferin Leyla. Aferin bir tane. Çok güzel sürdün. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma.
Annemi çok özledim ben.
Leyla biliyor musun? Canın her yandığında benim kalbim acıyor. Annen o gün ne demişti hatırlıyor musun? Bir daha düşmeyeceğine söz veremem.
Ama her düştüğünde yanında olacağım. Söz.
Ama annem yanımda yok ki artık. Annem senin yüzünden mi gitti?
Bu evlilik belki de benim yüzümden bitiyor söyledikleri gibi. Leyla bu yüzden annesiz. Emirhan Karaaslan'ın metresi benim. Azra Karaaslan belki de bunu öğrendi ve kocasını terk etti.
Ona bir şey mi yaptım? Onu üzdüm mü? Ondan mı gitti?
Belki de bebeğim. Ama onu hiçbir zaman isteyerek kırmadım. Hiçbir zaman. En az senin kadar annenin burada olmasını istiyorum. Ama onu bulamadım.
Söyledim sana. Yıldız Krallığı'na gitti. Ne olur beni de oraya götür.
Güzel meleğim. Sil gözyaşını bakayım. Sabırlı ol, tamam mı? Anneni getireceğim. Söz. Gel. Gel bebeğim gel.
Leyla iyi mi?
Hı? İyi.
Emirhan Bey bu arada e, yeni kız işten ayrıldı.
Defne mi?
Evet.
Ona son bir şans daha vermişken neden ayrılsın ki?
Bilmiyorum yani ben yapamayacağım falan dedi gitti. Ama bence isabetli oldu. Yani iki gündür üst üste hata.